Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 3-6 Şubat 2024 tarihleri arasında geçerli olacak olan Cumartesi fırsatları aktüel kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Philips Daily Collection Smoothie Blender 1600 lira. Avox kıyma makinesi 1349 lira. Lekno Pro Gourmet Pro sandviç ve tost makinesi 1900 lira. Avox Demplus Indigo mavi çay makinesi 779 lira. Avox Orion Rose Gold tost makinesi 639 lira. Hoover 9 kilogramlık çamaşır makinesi 15.000 lira. Avox Steam Plus ütü 629 lira. Hoover 9 kilogramlık çamaşır kurutma makinesi 15.500 lira. Hoover 10 kilogramlık çamaşır makinesi 11.800 lira. Dolce Vita banyo tipi ani su ısıtıcı 1249 lira. Sunny 50 inç Webos Dualet TV 11.000 lira. Akrilik kare duş teknesi 2800 lira. Ayza parlak profil damla desen Mika duşakabin oval 3229 lira. Ayza siyah parlak gri parlak profil damla desen Mika duşakabin köşe 3279 lira. Akrilik oval duş teknesi 2800 lira. Lenge çamaşır makinesi dolabı 1149 lira. Duru banyo dolabı 5500 lira. Focus banyo dolabı 5500 lira. Duru banyo boy dolap 2900 lira. Focus banyo boy dolap 2900 lira. Nivea kırışıklık karşıtı gündüz gece bakım kremi 70 lira. Elseve şampuan çeşitleri 75 lira. Finish bulaşık makinesi tableti çeşitleri 115 lira. Çizmeci rulo gofret teneke 49 lira. Unibaby aile ıslak mendil ikili paket 40 lira. Onvo dijital Airfryer 2200 lira. Airfryer ızgara teli 159 lira. Sprey yağdanlık 60 lira. Airfryer pişirme kağıdı 60 lira.
Petcom şarjörlü rende 119 lira. Salta 5 parça mutfak seti 129 lira. Ahşap tepsi seti 7 parça 100 lira. Silikon saplı spatula çeşitleri 25 lira. Cam pipetli bardak yeşil renk 100 lira. Mini karakterler 30 lira. Kariyer veya balerin bebek 129 lira. Oyuncak çanta 15 lira. Evox pasta seti ikili 53 lira. Vakumlu cam saklama kabı 40 lira. Bardak altlığı 6 adet 60 lira. Kül tablası 4 adet 50 lira. Sebze kesme bıçağı 5 bıçaklı 100 lira. Lisanslı lollipop sürpriz yumurta 50 lira. Lisanslı dev sürpriz yumurta 70 lira. Sevimli işaret sihri serileri 279 lira. Oyuncak mini dünya sihri serileri 129 lira. Oyuncak fırın 15 lira. Oyuncak çamaşır makinesi 15 lira. Oyuncak valiz 25 lira. Oyuncak çizim seti 50 lira. Payi ahşap saplı takı ve kupa standı 149 lira. Teleskopik lavabo organizatörü 40 lira. Petcom kabak desenli tepsi 60 lira. Manyetik figür oyun seti 35 lira. Üçlü servis seti 15 lira. Silikon maşa 25 lira. Elit 2.0 Tetrat 300 lira. Hot Wheels şehir başlangıç setleri 300 lira. Spider-Man hareketli figür 279 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı ve destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.